Sincaplardan ayılara, deniz kaplumbağalarından kurtlara. Yaban hayatı kameralara eşsiz anlar sunmaya devam ediyor. İlk görüntüler Bitlis sınırları içinde yer alan Nemrut Krater Gölü'nden. iki bin iki yüz elli rakımlı Nemrut Kalderası'nda bulunan gölde anne bozayının iki yavrusuyla beraber suda serinlediği anlar vatandaşların ilgisini çekti. Ancak uzmanlar ayılara fazla yaklaşılmaması konusunda uyarıyor.
Bir anne ve iki yavrusu bölgede sık sık sirküle bir halde. Az da olsa bölgede piknik yapanlar ve ayıyı elle besleme eğiliminde olanlar olabilmekte. Tabii bu da istenmeyen bir durum oluşturabilmektedir. İnsanlara saldırı söz konusu olabilmekte. Bu tehlikeli bir durum. Bunun yanında ayılar için de istenmeyen bir durum. Ayıların beslenme alışkanlığını bozabilmektedir.
Meraklı ayılar yaşam alanlarına giren piknikçilerin malzemelerini de inceledi.
Sofra sizin miydi? Geçmiş olsun.
Bir diğer görüntü ise Çankırı kırsalından. Çankırı'da doğaya yerleştirilen fotokapanlar bölgedeki yaban hayatını gözler önüne serdi. Yiyecek arayan kurt sürüsü doğa koruma ve milli parkların kameralarıyla görüntülendi. Kısa süre kameranın görüş alanında kalan kurtlar yollarına devam etti. Kars Sarıkamış'ta yer alan Sarıçam Ormanı da yaklaşan sonbahar öncesi yaban hayvanlarıyla daha renkli bir hale büründü. Hançerli düzündeki göletlere giren angutlar hava sıcaklığının otuz dereceyi bulduğu bölgede yüzerek serinledi. Harun Hayali Millet Bahçesi'nde ise kızıl sincapların ağaç dallarında gezinip zaman zaman da ağaç kabuklarıyla beslenmesi görüntülendi. Son görüntülerse zorlu bir yolculuğun başladığı anları içeriyor. Antalya'nın Belek sahillerinde kaplumbağa yavrularının denizle buluştuğu zorlu yolculuk kameralara yansıdı. Kaplumbağa yavrularının zorlu yolculuğu ve denizdeki ilk anları drone ve sualtı kameralarıyla kayda alındı. Yuvadan çıkan yavruların denizle buluşmak için kumsalda verdiği mücadele ise izleyenleri hayran bıraktı.